Üçler için ne diyoruz? İfade, duyarlılık ve dürüstlüğün sayısıdır. Kendini gerçekleştiren bir üç harikalar yaratabilir. Şimdi gelin Işın Karaca'nın üzerinden bir e, hesaplama yapalım ve üçü anlatalım. Üçler nasıl olmalıdır? Nasıl olmamalıdır? Üç sayısı öncelikle kendine dürüst olmalı. Üçün iki yönü vardır. Ya diliyle yılanı deliğinden çıkarır ya da adamı vezir eder o diliyle, yerin dibine sokar. O yüzden iki ucu keskin bıçak gibidir. Üçlerde çok görürsünüz. Bazıları çok öfkelidir, sivridir, çıkışları çok e, keskin olur. Ama bazı üçler içe kapanır. Çok kendini kapatan yapıda görebilirsiniz bazı üçleri. Merhaba, ben Filiz Beyhan. Bugün sizlere üç sayısını anlatacağım. Ee, çok sevdiğim bir sayı. Hele hele kendini gerçekleştiren, duygusal, duyarlı, sanatçı, sanatçıların sayısı, hassasiyetin sayısı. Zaten e, üçler için ne diyoruz? İfade, duyarlılık ve dürüstlüğün sayısıdır. Kendini gerçekleştiren bir üç harikalar yaratabilir. Çünkü arkadaşlar dualiteyle yaratılan çiftler ancak üç ile çoğalır. Yani iki zıt, ikilik üçle ortaya çıkar. Aynen bir anne babanın bir araya gelip çocuğun doğması gibi. Bu yüzden üçler için şu çok önemlidir. İkiliğinizle denge halinde, uyum içerisinde yaşayarak toplum, dünya, insanlık ve canlılar adına duyarlılıkla hizmet edin bu dünyaya. Üretmek, onlara duyarlı olmak, aleme duyarlı olmak, dünyaya duyarlı, duyarlı olmak, canlılara duyarlı olmak, hassasiyet onlar için çok önemlidir. Onların görevidir aslında. Konuya başlamadan evvel ben e, biliyorsunuz ki videolarıma e, doğum tarihi örnekleri vererek kader yollarının, hayat amaçlarının nasıl hesaplandığını anlatıyorum ki ben bugün sizlere çok sevdiğim, böyle sahneye girdiği zaman yeri inleten bir sanatçının doğum tarihiyle başlamak istiyorum. Sevgili Işın Karaca yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu. Şimdi gelin Işın Karaca'nın üzerinden bir e, hesaplama yapalım ve üçü anlatalım. Üçler nasıl olmalıdır? Nasıl olmamalıdır? yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş üçü tek tek rakamların arasına artı işareti koyarak toplayın. yedi artı üç artı bir artı dokuz artı yedi üç. Bunun sonucunda çıkacak olan rakam otuzdur. otuzu da kendi içerisinde toplayıp teke indirdiğiniz zaman otuza üç olarak bunu kader yolunu okuyabilirsiniz. İlk üç bizim ruh sayımızı verir. sıfır mantık karakter sayımızı verir ki sıfırları size anlatmıştım. İkinci teke indirdiğimiz üç de hayat amacımızdır. Tamamının okunmasına otuza üç kader yolu diyoruz bu arada. Işın Karaca'nın sayısı otuza üçtür. Sezen Aksu'nun sayısı da otuza üçtür. İbnül Arabi'nin sayısı da otuza üçtür. Bakın.
O insanların sanat, ruhanilik, spiritüellik yaratımını incelerseniz gerçekten üç sayılarının öyle kendilerini gerçekleştirdiği zaman nelere, neleri ortaya çıkarabileceğini çok iyi analiz edebilirsiniz. üç sayısı arkadaşlar ne dedik? Duyarlılığın, ifadenin sayısıdır. üç sayısı öncelikle kendine dürüst olmalı. üçün iki yönü vardır. Ya diliyle yılanı deliğinden çıkarır ya da adamı vezir eder o diliyle, yerin dibine sokar. O yüzden iki ucu keskin bıçak gibidir üç sayılar arkadaşlar. Gerek ruh sayısında üç, gerek ee, hayat amacındaki üçler için konuşuyorum. Veya mantık karakter sayısında üç olduğu zaman nasıl davranmalıyız? Onu da söyleyeceğim sizlere. Şimdi ruhumuzda üç olduğu zaman öncelikle gerçekten biz kendimizi ifade etmekle mükellefiz ki ben de bir otuz üçe altıyım. Her yerim üç. Kendimizi ifade edemediğimiz zaman hastalanırız. Bakın, eğer ifade edemezsen, kendini anlatamazsan ne olur? Ya boğaz bölgesi hastalıkları, ya içe attığın zaman bağışıklık hastalıkları, kanserden tutun, farklı alerjik cilde vuran hastalıklara kadar. Çünkü sıkıştırılmış o duygu enerjisi çıkamıyor. Bağırmak, çağırmak bu arada kendini ifade etmek değildir. Bazen danışanlarım veya Instagram'dan yayınlar yapıyorum, bağlananlar oluyor. Benim çocuğum çok güzel, vallahi kendini ifade ediyor, bağırıyor, çağırıyor diyorlar. Bakın, bağırıp çağırmak kendini ifade etmek değildir. Kendini ifade edememenin sonucudur bağırıp çağırmak. Üçlerde çok görürsünüz. Bazıları çok öfkelidir, sivridir, çıkışları çok e, keskin olur. Ama bazı üçler içe kapanır. Çok kendini kapatan yapıda görebilirsiniz bazı üçleri. Bu yüzden üçler lütfen hayatına aldığı kişilere dikkat etmeli. Manipüle eden, hep kendi bildiğini doğru olduğunu zanneden insanlarla çok ilişki içerisinde olmamaya gayret etmelidir ki, ki onun ruh sağlığı için de özellikle veya fiziksel sağlığı için de bu çok önemlidir. Yahut kendini anlatabilmek için kendini yırtmamalıdır. Hani Mevlana der ya, anlattığınız şey karşı tarafın, karşı tarafın anlattığı kadardır. O yüzden üçler kendini ifade etmek için çok yıpranır, en sonunda muhakkak hastalanır. Bu yüzden de onların da akışta kalması, e, herkesi olduğu gibi kabul etmesi o kadar duygusaldır ki karşı taraftan da bunu beklerler. Bu yüzden de karşı tarafı olduğu gibi kabul edip herkesin kendisi kadar duygusal olmayacağını bilincine varıp hayatlarındaki, hayatındaki insanlarla buna göre diyalog içerisinde olmaları gerekir üç sayılarını. Üç sayıları kendilerini en güzel sanat alanlarında, sahne sanatlarında, medya sektöründe gösterebilirler. Bakın çok güzel yazarlar çıkar onlardan. Çok güzel şarkıcılar, bestekarlar, müzisyenler, söz yazarları, şairler çıkar onlardan. Bazen ev hanımları diyor ki hocam biz ne yapacağız? Biz evde oturuyoruz. Eşimiz bizi manipüle ediyor, konuşamıyoruz, bağırıyor, çağırıyor, içime atıyorum, susuyorum diyor. Diyorum ki onlara şunu yapın bakın. Hele hele ruh sayısı erkeğin, erkeğin ruh sayısı iki ise Ee, bir üç ruh sayısıyla iki ruh sayısının biraz anlaşması zor olur. Niye? Erkek daha materyalist ve bencil tarafını çalıştırıyor ya, ikileri anlatmıştım bir önceki yayınımda size. Kadın daha duygusal beklentiler içerisinde bulamıyor karşısını, karşılığını göremiyor adamdan. Diyorum ki al eline kalemi kağıdı, yaz duygularını, dök içini. Ona olan sevgini, ona olan kırgınlığını yaz. Sonra cebine koy ama de ki ona lütfen işe git öyle oku, yüzüme karşı okuma, dalga geçme benimle diyebilirsin. Gitsin işine, çıkarsın cebinden o kağıdı, senin duygularını okusun, dökün yazıya. Hiçbir şey yapamıyorsanız. Yahut ressam, çok güzel ressamlar çıkar, o duygu dünyasını akıtırlar oraya. Bunların üç sayılarının Yaradan'la bağları çok kuvvetlidir arkadaşlar. Ama bulmaları lazım. Yaradan'dan uzaklaştırdık, uzaklaştıkları takdirde çok ciddi hastalıklara, ruhsal hastalıklara, özellikle ruhsal hastalıklara düşebilirler. Bu yüzden onların manevi yönlerinin kuvvetli olması gerekiyor. Yaradan'la Wi-Fi ağları açık olsun, sevgi bağları kuvvetli olsun. Çünkü onlar zaten dünyaya sevgiyi yaymak için gelmişler. Bunları unutmamaları gerekiyor. Sevgiyi ama lütfen dengeli, bakın aşk konusundaki tutku onlara hata yaptırır. Lütfen aşık olurken dikkat edin sevgili üçler. Bunlar sizin düşeceğiniz çukurlardır. Eğer aşkları tutkuyla yaşamaya kalkarsanız muhakkak değersizleştirilirsiniz, muhakkak hançerlenirsiniz. Çünkü üçlerin kalbine, aslında bütün sayılar için bunlar vardır ama Yaradan'dan daha fazla aşk girmemeli. En büyük aşkınız Yaradan olmalı. Üçler tutkuyla yaşarsa aşkları onların perişanlıklarıdır. Bakın gerçekten çile çekerler, aşk konusunda imtihanları olur. Kırılmaları kırk kırk beş yaşlarında olur. O zaman da eyvah ben ne yaptım diyebilirler. E, aşklarınızı tutkulu yaşamayın. Çünkü bizler ne diyoruz? Sevgi helaldir, aşk haramdır. Bunlar için de denge çok önemlidir. Aşkı da dengede yaşamak zorundalar. Tutku sizin handikapınızdır. Lütfen buraya dikkat edin. Evet arkadaşlar, üç sayılarının kendini gerçekleştirememiş olanları, tabii bu söylediğim olumsuz yanları bakın kendisini gerçekleştiremeyen kişiler için, sayılar içindir. Lütfen bu ayrımı yapın. Kendini gerçekleştirememiş üç sayıları kendine az güvenebilen, kendine fazla güvenemeyen yapılar ortaya çıkarabilir, içe dönebilir. İşte bunlar ne zaman kendine güvenip kendilerini gerçekleştirebilirlerse o zaman toplumlara duygularını konuşma olarak kullanarak veya yazarak kullanarak veya sanatıyla kullanarak topluma gerçekten çok güzel yön verebilen insanlar olabilirler. Çocuklarınızın da eğer böyle bir yanı varsa, sanatsal eğer üç sayısıysa muhakkak ifade edebilme yönünü açın. Onları manipüle etmeyin. Mesela otuz üçe altı erkeklerini ele alın ya da otuz üç erkeklerini ele alın. Kadınları çok daha duygusal ve hep beklenti içerisinde olurlar. Ki bakın evlilikler gerçekten birbirimizi dönüştürmek için var. Bir otuz üçe altı veya bir üç kadınının eğer gerçekten ruhu üç bir erkekle bir araya geldiyse evliliği harika olur. Ama orada şuna dikkat edecekler.
Sayılarının olumsuz taraflarını kullanmasınlar, kullanmamalıdırlar. otuz üçe altı veya üç erkekleri eğer kendilerini evliliklerinde ifade edemezlerse bakın, manipüle etme tavırlarına girerler. Üçün keskin tarafı var demiştim. Karşısındaki eşi eğer sosyal statüsü güçlü yahut maddi olarak güçlü yahut kendinden daha üstün, toplumdaki yeri açısından kendinden daha üstün bir kadınsa genelde bu erkekler manipüle etme tarafını kullanıyorlar. Buna dikkat edin. Yani eşiniz sizi takdir etmeli. Üç erkeğini altılarda daha yoğundur ama üç erkeğini veya üç kadın takdir edilmeyi sever. Duygularının okşanmasını sever. Yani bir üç kadını yahut altı kadını, özellikle bugün üçlerden bahsediyoruz. Aşık olmadan kimseyle sevişemez arkadaşlar. Kolay kolay bunu yapmaz. Onları yöneten, cinselliğini yöneten aklı değil kalbidir. Tutkusudur. O yüzden eğer bir erkek için de konuşabiliriz tabii ki bunu. Eğer bir kadın e, bir başkasına aşık olmuşsa o evlilik kesinlikle biter. Yahut bir erkek evliliği içerisinde mutsuz, kendisini ifade edemeyen bir evlilik içerisinde yaşıyorsa kolay kolay aldatmaz ama aşık olursa o evlilik biter. İki kişiyi bir arada idare etmeyen insanların sayısıdır üç sayısı. Videomun sonuna gelmeden önce şunu da söylemek isterim. Üç sayıları o kadar duygusal, sevgi dolu insanlardır ki karşısındaki en zalim, en analitik düşünen insanı bile o duygu dünyasının içerisine çekebilir. O yüzden size verilmiş, size bahşedilmiş bu duyarlılığı, bu hassasiyeti, bu merhameti, bu geniş duygu dünyasını lütfen çevrenizi yapılandırma yönünde kullanın. Üçün o diğer agresif, e, hani diyoruz ya e, diliyle rezil eder tarafını kullanmayın. Eğer ki pozitif tarafı yönünde ilerlerseniz toplumda sevilen, toplumda saygı duyulan e, ve insanlara girdiğiniz ortamda o enerjinizi, sevgi enerjinizi yayan insanlar haline dönüşürsünüz. O yüzden sizlere ben bolca sevgi dolu, aşk dolu, hak ettiğiniz aşkı da bulmanız yönünde güzel dileklerimi gönderiyorum, sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki videoda dört sayılarını anlatacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar.